Merhaba, herkese öncelikle iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, bu videoyu çekme sebebim aslında ben gibi sizler de bazı şeylerle uğraşıyorsunuz işte. Windows 10'da mesela arama motoru. Arama motorunda arama yaptığınız zaman dosyaları bulamıyorsunuz, görüntüleyemiyorsunuz. Bunu internet üzerinde birçok siteye baktım. Saatlerce araştırdım fakat herhangi bir sonuç elde edemedim. Ya saçma sapan videolar, saçma sapan paylaşımlar var. Halbuki sonucu çok basit. Daha doğrusu çok basitmiş. Ben de öğrenmiş oldum ve sizlere daha kolay bir yöntem olsun diye paylaşmaya karar verdim. Aslında ben ilk videom bu. Normalde video vesaire bir şey paylaşmıyorum. Kısaca uzatmadan şöyle göstereyim. Arkadaşlar, Windows arama motorunda, yani şu arama kendi Windows 10 arama motoruna geldiğiniz zaman dosyaları, aradığınız bir şeyi görüntüleyemiyorsunuz. İçerik gelmiyor. Gelmediği zaman ilk önce şu arama ayarları var ya, arama ayarlarına girin. Arama Windows'ta tarama diye bir şey var. Oraya gelin. Burada herhangi bir şeyiniz engelleme. Şunlar zaten sistem klasörleri. Bunlar sistem klasörlerinin içerisinde aramasın diye şu kısma koymuş. Eğer sistem klasörlerinin içerisinde herhangi bir şey varsa bunları şu şekilde kaldırabilirsiniz. Ben sistem klasörlerimin içerisinde herhangi bir şey aramak istemediğim için bunları engellemedim. Daha